Sıcak havanın tadını aileleriyle birlikte geçirmek isteyen Elazığlılar Harput'ta piknik yapmayı tercih etti. Serin alanlarda günlerini geçiren vatandaşlar yoğun geçen günlerin stres ve yoğunluğunu attı. Harput'ta vatandaşlar tarihi alanları gezip ardından piknik alanında sofralarını kurdu.
Evet, memnunuz. Güzel, temiz hava, açık alan, yüksek. Harputumuz çok güzel. Daha da güzel olmasını isteriz.
Evet, çok güzel. Hava da güzel. Arada bir geliyoruz. Beyzade'yi geziyoruz. Buradaki ziyaretlere oturup dinleniyoruz. Hava çok güzel. Harput'u çok seviyoruz. Evliyalar yeri.
Elazığ'ımızda böyle güzel yerler olduğu için çok mutluyuz. Hafta sonlarını böyle elimizde imkan olduğu müddetçe değerlendirmeye çalışıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani bizim buradaki piknik alanlarımızı gerçekten yani biraz daha temiz tutarsak, biraz kirliliğimiz devam ediyor. Daha da iyi olacak gibime geliyor.
Elazığ'ımızın güzide bir yeri. Tarihi olarak çok güzel bir yerleşim yerimiz. Ailelerimizle hep beraber geliyoruz. Güzel piknik alanlarımız var. Belediyemiz çok iyi çalışıyor.
Aynen. Pazar gününü değerlendiriyoruz. Tatil malum, gençlerimiz de sınavdan çıktı. Moral olsun diye. Harput'umuza kaçtık geldik.
Çok memnunuz. Güzel bir hava. Değerlendirmek istedik çocuklarla beraber. Yani memnunuz şu anda.